24 tarihinde basın toplantımızı icra ediyoruz. Öncelikli olarak İstanbul'un fethinin 571. yılında 29 Mayıs 1453 yılının yıl dönümünün vatanımıza, milletimize bu topraklarda kıyamete kadar baki kalmamız için bize miras bırakan başta Sultan Fatih ve ordusuna, aziz milletimize, şerefli ordumuza teşekkürü bir borç biliyoruz. Ayrıca başta Doğu Türkistan ve Gazze'de insanlık dışı zulümlerle kardeşlerimizi katleden milyonlarca milletimize ve Müslümanlara zulmeden zalimleri Pazar günü özellikle Refah'ta çadır kentlerde çok büyük katliamlar yapan 36 bin kadın, çocuk, yaşlı demeden katleden zalim İsrail'i telin ediyoruz, şiddetle kınıyoruz. Dünya devletlerini de bir an evvel orduları yürütmek suretiyle de yüzlerce yıl vatan toprağımız olan 500 yıl Kudüs'te Türk bayrağını ve sancağını dalgalandıran şanlı ordumuzun da bir an evvel oraya barışı sağlamak için yürümesini ümit ediyoruz, arzu ediyoruz ve zulmü de lanetliyoruz. Kıymetli basın mensupları, Uluslararası Ravza Derneği ve yönetimi olarak buradayız. Ayrıca ART, Art, Norm ve Ocaklar firması sahibi Şener Bey ve Burak Beyler de burada aramızdalar. Onlara da hoş geldiniz diyoruz. İnşallah kuruluşumuzdan bugüne kısa bir özetini de sunduktan sonra son kısımda da Sivas'ımızda son faaliyetimiz olan Meydan Camii hakkında bilgilendirmelerle toplantımızı nihayete erdireceğiz. Kıymetli basın mensupları, Uluslararası Ravza Derneği'ni 2012 yılında Sivaslı iş adamları olarak kurduk biz. Kurucu başkan olarak yine bendeniz ve Sivas'ın tüccarlarından, tanınmış bilinen eşrafından, esnaflarından Fimar Mermer'den merhum Ahmet Emmioğlu, Erdal Karaca Tifan Mobilya'dan, Turan Topgül gibi kardeşlerimizle Sivas'ımıza külliyeli bir eser kazandırmak için kurduk biz. Sivaslı iş adamları olarak 2012 yılında kurduk. Kuruluş gayemizde Sivas'a bir merkez camisi ve külliyesi inşa etmek için kurduk. 2012'den 2017 yılına kadar sayu gayret ettik. Milletvekillerimizi ziyaret ettik, belediye başkanlarımızla görüştük. O dönemde Sami Başkan, Ürgüp Başkan ve tekrar Hilmi Başkan'la da görüşmelerimiz oldu. Ta ki 2017 yılında da Sayın Cumhurbaşkanımız, başkanımızla valilikte Mülki Erkan'la beraber görüşmemizde biz Sayın Başkanımıza Sivas'la alakalı iki hayalimizi ifade ettik. Birincisi Sivas'a külliyeli Selçuklu'nun başkenti, Osmanlı'nın eserinin olduğu bir şehirde bir de Cumhuriyet'in bir sultan eseri olsun niyetiyle bir merkez camisi yapmak istediğimizi ifade ettik. Kendisi de bunu çok müsbet karşıladılar. İkinci bir hayalimizin de Selçuklu'muzun 800 küsur yıl önce bize miras bıraktığı Ulu Camii'yi de tekrar ihya etmek istediğimizi, ya vakıfların yahut bize verilirse bizim inşa edeceğimizi, ihya edeceğimizi kendisine ifade ettik. Çünkü Ulu Camimizin üç tarafı topraklarla çevrili, çok yıpranmış vaziyette. Bu hayalimizi de kendisine arzu ettik ve çok hoş karşılamışlardı. Gerekli adımlar da atıldı. Merkez Camisi inşa edildi. Tabii o süreçte Merkez Camisi'ni siz mi yapmak istiyorsunuz diye sorunca Cumhurbaşkanımız, bizim kuruluş gayemiz bu Sayın Başkan dedik. Fakat bize verilip verilmemesi önemli değil. Önemli olan bu eserin bu şehre kazandırılması dedik. Ve hakikaten dernek kuruldu, yeni bir dernek. Başkanı Erdal Karaca bizim kurucu yönetimimizden kardeşimiz. Müftülükten ve Sivas'ın iş adamları olarak onlar Merkez Camii'ni yapıyorlar. Biz de oraya zaten 200 tona yakın katkı verdik. Daha geçen ay 500 bin liralık mermer aldık. Yine 500 bin liralık daha oraya da katkı vereceğiz. Bizim ilk kuruluş gayemiz bu olmakla beraber ne yaptık? Biz 24 ilde, 24 ülkede yaraları sarmaya çalıştık. Yani Suriye'de katliam vardı o dönemlerde. Biz oraya 200 tır yardım gönderdik. Afrika'ya gittik. Bizzat yönetim kardeşlerimizle beraber. Biz orada 1350 su kuyusu açtık. 136 tane cami ve okul yaptık. Aç bir ilaç insanlara gıdalar, kurbanlar, 20 bin civarında kurbanlar keserek onların hayat vesileleri olmaya çalıştık. Ve böylece yetimhaneler kurduk. Oradaki yetimlerimize sahip çıkmaya gayret ettik. Ayrıca kuruluşumuzdan bugüne kadar hala hazırda şu anda 9 tane çalışanımız var dernek bünyemizde, merkezimizde. Meydan Camisi'nde de 24 tane olmak üzere toplam 33 tane sigortalı bizim çalışanımız bulunmaktadır. Bu arada 2017'de de kamu yararına müracaatımız vardı. Sayın milletvekillerimizin uygun görmeleri vesilesiyle müracaatımız da devam etmektedir. Bakanlıklardan olurlarımız var. Bizi Maliye Bakanlığı her yıl denetler. İl Dernekler Müdürlüğü her yıl denetler. Ve daha geçen ay Ankara'dan gelen İçişleri Bakanlığı denetçileri bütün son 5 yılımızı denetleyerek mükemmel bir teftiş yaptılar ve bize teşekkür ederek her şeyin yerli yerince olduğunu, Muntazam olduğunu, hiçbir usulsüzlüğün, hiçbir yanlışın olmadığını ifade edip teşekkür ederek gittiler. Kamu yararımızın da tamamlanmasını beklemekteyiz. Bizim hamdolsun şimdiye kadar 102 bin bağışçımız olmuş. Biz iş adamları olarak en büyük katkıları veriyoruz ama STK olmamız hasebiyle İçişleri Bakanlığı'ndan onaylı bir STK olarak her dernek gibi bizim de bağış kabul etme hakkımız var. Dernek merkezimize yahut banka IBAN'larımıza bağış yapan 102 bin tane bizim bağışçımız var. Bazen soruluyor bu değirmenin suyu nereden geliyor? Bu değirmenin suyu buradan geliyor kardeşim. Sivaslı gönül vermiş insanlarımız, yurt içinde yurt dışında, yönetimdeki kardeşlerimiz, bizler başta en büyük katkıyı veriyor. Sonra 100 binin üzerinde bağışçılar da bizi destekliyor, teyit ediyor. Bu hayırlara hep beraber ortak oluyoruz. Kıymetli kardeşlerim, 2017'de yine Sivas Valiliği'nin düzenlemiş olduğu Sivas Yetimlerine Sahip Çıkıyor projesine 33 tane Sivaslı yetimimize ev aldık. Bakın binlerce yetime biz burs veriyoruz. 33 yetime ev aldık. Şunu söyleyeyim, burs verdiğimiz hiçbir yetime ve ev aldığımız hiçbir yetimin yüzünü görmedik. Onların ellerini sıkmadık. Cemallerini görüp de bakın size biz ev aldık, vesile olduk veya size burs veriyoruz diye hiçbir yetimi rencide etmemek namına hiçbir yetimle bir araya gelmedik. Onları toplayıp da bir basın toplantısı yapmadık. İşte bakın anahtarlarını size veriyoruz diyerek onların gururlarını incitmemek için böyle bir program yapmadık. Ama onlar ev sahibi oldu ve yüzlerce, binlerce yetime biz burs veriyoruz. Ama hiçbirini ne derneğimize sesliyoruz ne onlarla bir toplantı yapıyoruz. Direkt onların IBAN'larına biz her ay düzenli EFT yapıyoruz. Kardeşlerim, 2019'da Sivas merkezde Ebu'l Hasan Harakani aşevimizi açtık ve her yıl 260 bin kişilik yemek çıkarıyoruz. Günlük 1000 kişi olmak üzere toplamda 1 milyonun üzerinde 5 yılda elhamdülillah yemek dağıtımı yaptık ve yemek alan kardeşlerimizin hiç dinini, ırkını, milletini sormadan Alevisi, Sünnisi, Müslümanı, Hristiyanı olmak üzere yemek verdiğimiz insanlar var. Bununla da şeref duyuyoruz. Bizde hiçbir zaman ayrımcılık yok. Şeyh Edebali'nin ifadesiyle yürüyoruz. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Devletimizin ilelebet bu topraklarda olması için devletimizin yükünü bölüşüyoruz ve bizim insanlarımıza son 5 yılda ihtiyaçlı Sivaslı muhtarlarla organize ettiğimiz ihtiyaçlı ailelere 5 milyon TL'lik alışveriş çeki de dağıtarak onların ihtiyaçlarını giderdik. İstanbul Sosyal Marketimiz 4. yılımızda Fatih Merkez'de yerimiz var ve biz orada her ay yüzlerce ihtiyaçlıya alışveriş çeki dağıtıyoruz, konfeksiyon dağıtıyoruz, o kardeşlerimize katkı veriyoruz. Biz bize yeteriz kampanyası olsun, Kastamonu sel felaketi olsun, Çayeli felaketi olsun. En son geçen yılki depremde de elhamdülillah toplamda 10 milyona yakın katkı verdik. Ekiplerimizle günlük 9 araç kaldırdık biz. Hatay'a, Malatya'ya, İskenderun'a. Hatay'a depremin 3. günü aşevi kurduk. 3. günü. Ve yüz binlerce ekmek, yüz binlerce insana orada gıda dağıtıp aşevlerinde o kardeşlerimizin ihtiyaçlarını giderdik. Türkiye genelinde 63 cami ve okula, 63 camiye ve 50 okula da tefrişatlarında mescit halıları başta olmak üzere ihtiyaç duydukları hususlarda biz vesile olduk. Size verdiğimiz evraklarda zaten Sivas'ta toplam 63 tane cami ve okula katkı verdik. Toplamda da 100 küsur Türkiye genelindeki cami ve okullara da katkı verdiğimizin il il, cami cami, okul okul isimleri de vardır. Ayrıca Diyanet Vakfı'nın yaptığı Abdurrauf Efendi Külliyesi'ne demir alımı, Ramazan ayı boyunca yine ihtiyaçlı insanlara çek dağıtımları, yetimhanelerde Türkiye dışında 5 tane yetimhanemiz var. Orada 1000 yetimi her gün yediriyoruz, içiriyoruz, onları giydiriyoruz, eğitimlerine katkı veriyoruz. Biz bunları kardeşlerim Allah rızası için yapıyoruz. Oradakilerin de çoğunun yüzünü görmedik. Oradaki partner derneklerimiz vasıtasıyla bazen de arkadaşlarımızı göndermek, bizzat da biz katılmak suretiyle oraları teftiş ediyoruz, teftiş ediyoruz. Açtığımız her kuyuya, yaptığımız her camiye de ekipler gönderip denetlemesini sağlamak suretiyle bu hayrı devam ettiriyoruz. Gazze'ye 12 tır yardım gönderdik. Şu son katliamlar sırasında yardımlarımız devam ediyor. Her gün orada su dağıtıyoruz. İçeride de bizim ekiplerimiz var. İçme suyu dağıtıyoruz tankerlerle. Çocuklara, çocuk bezi, bebeklere süt, gıda dağıtımları yapmaktayız. Ve böylece kardeşlerimize 3,5 milyonluk son 6 ayda Gazze'ye biz yardım yaptık. Ve bu yardımlarımız devam ediyor. 700'e yakın katarak ameliyatı yaptık. Yani sen görürsen o da görecek mantığıyla görmeyen gözlerin açılmasına vesile oluyoruz kardeşlerim.
Biz bunları dediğim gibi Allah rızası için yapıyoruz. Yani bazen insanlar bizi sorguluyor. Sizin gayeniz ne? Amacınız ne? Neyi düşünüyorsunuz? Bir hesabınız mı var? Bir sıçrama tahtası olarak mı görüyorsunuz STK'yı? Hayır. Bizim ikinci bir gündemimiz, ikinci bir hesabımız, ikinci bir planımız yok. Bizim yegane planımız insanlığa hizmet, dinini, dilini araştırmadan insanlığın kurtuluşuna vesile olmak, hayat hakkını desteklemek, dinini, dilini, ırkını araştırmadan yaşam hakkına katkıda bulunmak ve böylece iki cihan saadetine vesile olmak. Bizim ne siyasi bir hesabımız var, ne siyasi bir hedefimiz var, ne siyasi ne de ticari bir hesabımız var. Ve biz yönetimdeki kardeşlerimizle beraber Allah rızası için bu fedakarlığı yapıyoruz. İşte 2012'de Merkez Camii'nin ve Ulu Cami'nin ihyası için adım atma gayretimizi de en son Ulu Cami ile beraber Meydan Camimizle alakalı da arzumuz vardı. Bununla alakalı 4. ayın 4'ünde biz Vakıflar Genel Müdürlüğü Sinan Bey'e gittik, randevu talep ettik. O da bizi kabul etti. Sağ olsunlar nezaketleri için. Biz orada görüşme yaptık ve biz Meydan Camisi'ne talip olduğumuzu, Uluslararası Ravza Derneği olarak biz oranın sponsorluğunu yapacağımızı, bütün masrafının, maliyetinin derneğimiz tarafından karşılanmak üzere ihya ve inşaatına talip olduğumuzu söyledik. Sinan Bey de kendisi aslında biz ana merkezdeki camilerimizi vakıflar olarak biz yaparız. Ama maalesef geçen yılki depremden dolayı 260 tane deprem bölgesinde yıkılan tarihi eserimiz var. Devletimiz bütün yoğunluğunu oraya verdi. Biz oraları ayaklandırıyoruz. Onun için o 11 vilayetin dışındaki tarihi eserlerimize şu anda yatırım yapamıyoruz maalesef. Bundan dolayı da biz sizin bu teklifinizi kabul ediyoruz dediler. Ve biz 4. ayın 4'ü 2024 yılında sponsorluğu karşılamak üzere Vakıflar Genel Müdürlüğü ile tarihi bir imza yaptık finansörlüğü hususunda Meydan Camii'nin. Meydan Camisi biliyorsunuz 460 yıllık Kanuni Sultan Süleyman döneminde 1564 yılında inşa edilmiş, Sivaslı Kara Hasan Paşa tarafından inşa edilmiş bir mabedimiz, tarihi bir mabedimiz. Haziresinde Sivas'ın 3 şemsten biri olan Şemseddin Sivasi Hazretleri var. Kaddesallahu sırrı.
Ve hakikaten çok yıpranmıştı. Yani gidenler bilir, duvarlardaki sıvalar dökülüyor. Çok ağır bir kesif bir nem kokusu var. Tarihi eser bir risk içerisindeydi. Hatta dökülen sıvaları kapatmak için plastikten köpüklerle duvarlar, hepiniz görmüşsünüz, kapatılmıştı. Çok acil gecikmiş bir tadilatı vardı. Biz buna talip olduk. Yaklaşık 30 milyonu bulacak bir maliyeti üstlendik. Biz hiçbir şekilde ihaleye girmiyoruz. Çünkü dernek olarak ticari bir hesabımız yok. Ticari bir talebimiz yok. Yani bir inşaat firması değiliz. Biz ticaret yapan bir firma değiliz bir kere. Biz STK'yız. STK hayır işlerinden başka bir şey yapmaz. Bizim öyle bir ticari bir hiçbir kaydımız, hesabımız yok tarihimizde 12 yıldır. Bu haseple, bu niyetle imzaladık ve daha sonra Sivas'a da gelince de Ocaklar firmasının alt bir firması olan Art Norm'la biz yine 4. ayın sonunda protokol imzaladık. Ve Burak kardeşimiz de Art Norm'un sahibi olarak, sahasında uzman kardeşimiz olarak da birçok tarihi eseri ihya etmiş Ocaklar İnşaat ve Art Norm. Bu kardeşlerimizle ehil ekipler tarafından inşa edilmek üzere bütün inşaatın imarı, ihyası, tadilatı, tamiratı kendi ekipleri tarafından yapılmak üzere de biz bir sözleşme imzaladık. Alt yüklenici olarak Art Norm'la. Her şey şeffaf, her şey resmi, her şey hukuki. Uluslararası Ravza Derneği'nin orada hiçbir maddi finansmanını karşılamaktan başka bir iradesi yok, dahli yok, fiili yok. Sadece inşaatı dışarıdan izliyoruz ve ne harcama yapılıyorsa fatura karşılığı resmi kanallarla ödemelerini yapmaktayız. Bununla alakalı maalesef bazı siyasilerin ve bazı art niyetli kişilerin işin iç hususunu idrak etmeden kamuoyunu yanlış bilgilendirmeleri ve zehirlemeleri hususunda muzdaripliğimiz oldu. Onlarla alakalı biz basın açıklaması da yaptık. Allah razı olsun, yayınlandı genel manada. Biz o kişilere de her türlü saygımızı, ihtiramımızı gözeterek bir araya gelmeye her zaman hazır olduğumuzu söyledik. Diyalog eksikliğinden kaynaklandığını ifade ettik. Sivas'ın eserini Sivaslılarla beraber sahip çıkmaktan daha doğal ne olabilir? Yani eserimiz yıkılacak hale gelsin, bigane mi kalalım? Ve Sivas'ta yüz binlerce STK var.
Türkiye'de yüz binlerce STK var. Sivas'ta 860 tane STK var. İşte o 860 STK'dan bir tane Uluslararası Ravza Derneği çıkmış ve elhamdülillah yurt dışında faaliyet gösteren, Gazze'ye başta olmak üzere faaliyet gösteren uluslararası 22 STK'dan biriyiz. Bu Sivas için bir övünç kaynağı. Bu Uluslararası Ravza Derneği'nin kendisinin de başarısı değil. Bu Sivaslı yiğidoların başarısı. 100 binin üzerinde bağışçımızın bizi desteklemesi, Almanya, Fransa, Hollanda başta olmak üzere bizim yiğido kardeşlerimiz çok civanmert, çok cömertler. Madem diyorlar Sivas'tan böyle bir STK çıkmış, biz de Yiğido STK'mızı destekleyelim diyerek çok büyük hayırlara katkı veriyorlar. Büyük katkılar veriyorlar. Bu manada da biz Meydan Camisi'ne talip olduk ve hukuki süreçte bu şekilde devam etmektedir. Bu hususta da inşallah Art Norm sorumlu kardeşimiz, aynı zamanda şantiye şefimiz Mimar Burak Şener kardeşime de caminin şu andaki işlevi, tadilat süreciyle alakalı bilgisini rica ederek ben size hepinize çok teşekkür ediyorum inşallah. Sağ olun, var olun. Buyurun.
Ocakoğulları şirketi bünyesinde bulunan Art Norm şirketiyle biz bu işe teklif verdik. Teklifimiz uygun görüldü ve Ravza Derneği ile bir protokol imzaladık. Bu protokolün ve genel restorasyon işleyişinin gereğince biz Kültür Varlıklarını Koruma Kurulu onaylı projemizi uygulamakla mükellefiz. Vakıflar, Sivas Vakıflar Bölge Müdürlüğü bizi denetlemekle mükellef. Ravza Derneği de bu işin maliyet açısından finansörlüğünü yapmakla mükellef. <clears throat> İşleyişimiz bu şekilde. Sormak istediğiniz şantiye ile ilgili veya restorasyonla ilgili başka bir sorunuz varsa alabilirim.
Şu anda hangi aşamadayız?
Şu anda sıva raspalarımız yapıldı. Koruma Kurulu'na bir revize proje gönderdik. Onun cevabını bekliyoruz.
Kısmette ne zaman sonuçlanacak?
Bu hafta içinde sonuçlanır. Eğer restorasyonumuz mu?
İbadet olarak ne zaman açılacak inşallah?
Bu sene sonunda bitirmeyi tamamlıyoruz, evet.
Yıl sonunda
Normalde süremiz 720 gün, 2 yıl ama inşallah biz yıl sonuna bunu yetiştirmeyi planlıyoruz.
inşallah.
Allah nasip ederse.
Başka bir soru var mı acaba?
Evet. Sağ olun. İnşallah bundan sonra da yine Meydan Camisi ile kalmayacağız. Nerede bir ihtiyaç varsa, nerede bir tarihi eserimiz veya nerede yapılacak bir eser varsa bu hususta gayretlerimizi devam ettireceğiz. Katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyoruz. Sağ olun, var olun.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Dışarı çıkabiliyoruz.